Ebced hesabı ve Kuran'da ahir zamana işaret eden ayetler. Arapça alfabedeki her harfin sayısal bir değeri vardır. Yani Arapçada her harf bir rakama tekabül eder. Bundan istifade edilerek çeşitli hesaplamalar yapılır. İşte yapılan bu hesaba Ebced hesabı ya da hisab-ı cümel denir. Ebced hesabında harflerin sayısal değeri Arapça alfabesinde sıraya göre değil, İbranice ve Süryanice'deki sıralamaya göredir. Arap alfabesinde harflerin bugünkü sıralanışı, daha sonra benzer harflere eklenen noktalar ve buna benzer harflerin yan yana yazılmasıyla oluşmuştur. Ebced alfabe düzeninin her bir harfinin bir rakama tekabül etmesi özelliğinden faydalanan Müslümanlar, bunu çeşitli sahalarda kullanmışlardır. Cifir ilmi de bu yöntemlerden birisidir. Ebced ile cifir yöntemleri arasındaki en önemli fark, Ebced gerçekleşmiş olanın, cifir ise gerçekleşmesi muhtemel olanın ilmidir. Ebced'e göre harflerin sırası ve değerleri şöyledir. Ebced hesabı yaparken şu hususlara dikkat edilir. Şedde bir harfin kelime içerisinde iki kez tekrarı demektir. Mesela et-din kelimesinde d, dal harfi iki kez tekrar eder. Bu da o harfin iki kere hesaplanması anlamına gelir. Yani sayısal değeri dört olan bu harf dört artı dört şeklinde sayıma dahil edilir. Tenvin ise kelimenin sonunda duyduğumuz nun yani n harfine ait sestir. Bu da sayıma dahil edildiğinde nun harfinin sayısal değeri olan elli sayısı eklenir. Şimdi örnek ayetler üzerinde Ebced hesabının nasıl yapıldığına bakalım.
Ali İmran Suresi Ayet seksen bir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani Allah, peygamberlerden kesin bir söz, misak almıştı. Andolsun size kitap ve hikmetten verip sonra size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek ve ona yardımda bulunacaksınız. Demişti ki bunu ikrar ettiniz ve bu ağır yükümü aldınız mı? Onlar ikrar ettik demişlerdi de öyleyse şahit olun, ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım demişti. Size beraberinizdekini doğrulayan bir elçi geldiğinde ona kesin olarak iman edecek. Harflerin sayısal değerlerinin toplamı Hicri bin dört yüz on dört, miladi olarak bin dokuz yüz doksan ikiye karşılık gelmektedir. Öyleyse şahit olun. Ben de sizinle birlikte şahit olanlardanım. Harflerin sayısal değerlerinin toplamı şeddeli bin dört yüz on altıya tekabül eder. Miladi olarak bin dokuz yüz doksan dörde karşılık gelmektedir. Tevbe Suresi Ayet otuz dokuz. Eğer savaşa kuşanıp çıkmazsanız o sizi pek acı bir azapla azaplandıracak ve yerinize bir başka topluluğu getirip değiştirecektir. Siz ona hiçbir şeyle zarar veremezsiniz. Allah her şeye güç yetirendir. Ve yerinize bir başka topluluğu getirip değiştirecektir. Harflerin sayısal değerlerinin toplamı tenvinli bin dokuz yüz yetmiş dokuz, miladi bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Siz ona hiçbir şeyle zarar veremezsiniz.
Harflerin sayısal değerlerinin toplamı şeddeli ve tenvinli miladi olarak iki bin ona karşılık gelmektedir. Maide Suresi ayet on altı. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah rızasına uyanları bununla kurtuluş yollarına ulaştırır ve onları kendi izniyle karanlıklardan nura çıkarır. Onları dosdoğru yola yöneltip iletir. Allah rızasına uyanları bununla kurtuluş yollarına ulaştırır. Harflerin sayısal değerlerinin toplamı şeddesiz miladi olarak bin dokuz yüz seksen bir yılına karşılık gelmektedir. Saf Suresi ayet dokuz. Elçilerini hidayet ve hak din üzerine gönderen O'dur. Öyle ki onu, hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Müşrikler hoş görmese bile. Öyle ki onu, hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Harflerin sayısal değerlerinin toplamı şeddesiz Hicri bin dört yüz bir, miladi olarak bin dokuz yüz seksene karşılık gelmektedir. Şeddeli Hicri bin dört yüz otuz beş, miladi olarak iki bin on üçe karşılık gelmektedir.